Yani biz insana hiç kimseye çekemeyeceği yükü yüklemeyiz. Şimdi düşünebiliyor musunuz siz? Bu ayetin verildiğini, yani Miraç'ta verildiğini söylüyorsunuz. Bunu tutalım. Yani Allah çekemeyeceği yükü kimseye yüklemez. Bu Allah'ın ilkesi. Bunu Kur'an söylüyor ve aynı olayda elli vakit namazı müminlere e, vecibe farz kılıyor. Fakat dönüşte Hazreti Musa, e, Peygamberimiz Musa'ya uğruyor. Musa soruyor ona, sana ne verdi? Ne hediyeyle geliyorsun? Şu şu. elli vakit namaz kılamazlar ve ondan sonra haşa Hazreti Musa'ya eksik giderttiriyorsunuz. Ve böylece de ortaya bir tablo çıkıyor. Ey ümmet, eğer Hazreti Musa olmasaydı e, siz yanmıştınız. Hı hı. Evet, matematiksel hesaba e, yüklediğiniz zaman bile elli vakti e, bir insanın e, kılabilmesi mümkün değildir hocam. Dolayısıyla da e, bunları artık bu tür tartışmaları Müslümanların bırakmaları gerekiyor hocam. Vahye döndüğünüz zaman vah, vahiy yolunuzu apaçık aydınlık kılıyor. Biz vahyin aydınlık yolunda hı hı. devam edeceğiz hocam.
Evet hocam. Zaten orada Hazreti Musa'nın rolünü o hikayede düşündüğümüzde aşağı yukarı hani hikayenin kaynağı da ta- tahmin edilebilir hale geliyor aslında.
Tabii. Tabii net. Tabii tabii tabii. Tabii aynen öyle. Yani o, o kadar e, nereden kaynaklı olduğu. Tabii ben e, doğrudan Miraç anlatmıyorum burada. Sadece İsra, yani namazla olan ilişkisini söylediğimiz için ama ben size o kadar benzerlikler sunabilirim ki bir tane örnekle bunu somutlaştırayım. Mesela Tur Dağı'nda Hazreti Musa e, Allah'la buluşuyor, konuşuyor, görüşüyor ve ondan on emir alıyor. Ve o sırada da Kasas suresinin otuzuncu ayetine bakarsanız, biraz hızlı anlatıyorum ki zamandan kazanayım diye. Kasas suresinin otuzuncu ayetinde bu hadiseyi yaşarken Musa dağın sağ yamacındaki ağacın yanındaydı. Bunu tutalım şimdi. Hı hı. Geliyoruz Necm suresindeki anlatıya, hani Miraç'la ilişkilendiriliyor ya, o yüzden kafaları bir türlü idrak edemiyor burayı bazılarının. Necm suresinde de ilk vahiy tecrübesi anlatılıyor ve vahiy tecrübesinde ne diyor? وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى. Onu, yani vahiy getireni bir başka inişi sırasında görmüştü. Nerede görmüştü? Görmüştü. İnde sidretül münteha. Tuttuk mu bunu da? Hı hı. Peki bu sidretül münteha neredeymiş? İndeha cennetül meva. Yani ayetin mealini söyleyeyim. Al, e, Peygamberimiz kendisine vahiy getireni e, Cennetül Meva'nın yanındaki sidre ağacının yanında görmüştü. Bak şimdi. Musa'nın da ağaçla ilintisi vardı hocam. Hazreti Peygamber'in de burada vahiy alması ağaçla. Bu sefer Hazreti Musa'nın ağacı orada Tur Dağı'nda dururken bizim ağaç, sidre ağacı gökyüzüne götürülmüş ve orada hayali mekana dönüştürülmüştür. Şu hale bakınız. Ve şimdi insanlar sanıyorlar ki Allah yedi kat göklerde Sidretül Münteha denen bir taht var orada ve orada peygamberle buluşmuşlar ve oranın da en uç noktası da arş, o uç nokta da Kabe Kavseyn dedi, yani iki yay ucu kadar bir araya geldi. En üst noktası da arştır gibi ve bunu da bizim ilahiyatçılar söylüyor hocam, ben daha ne anlatayım?
Evet, evet maalesef durum Pek parlak değil hocam.
Allah'a mekan tayin ediyoruz. Ondan sonra da e, mücessimeyi eleştiriyoruz. Niye eleştiriyorsunuz hocam? Siz modern e, bilim okumuşsunuz, e, ilahiyat tahsili yapmışsınız. Hala Kur'an'daki sidre kavramının ne olduğunu bile bilmiyor bu gelenek hocam. Sidre dört yerde geçer, dördü de ağaçtır hocam. Ve gidin bakın bütün e, Miraç tasvirlerinde hep ağaçtan bahseder hocam. Gökteki mekan olarak düşünür ama hep ağaç tasvirleri vardır. Bunu bile çözememiş bu insanlar.
Evet, evet.
Gelenek.
Hocam şimdi son birkaç dakikamız kaldı. Onda da e, cuma namazını toparlayalım istiyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Yani böyle erkeklere mi sadece farz, hutbesinin anlamı nedir gibi.
Tamam hocam, o zaman e, bunu e, ben bu konuda sağ olun e, açıklama fırsatı verdiğiniz için. E, değerli hocam, biz baştan bir şey söyledik. İlkemiz neydi hocam? Vahyin verileri bizi bağlar ve e, akademisyen de kronolojik bakar meselelere. Ve e, kronolojik derken nüzul dönemini dikkate alır ve gelişmelere göre konuşuruz. Biz demin az önce ne dedik? Namaz Medine döneminde farz kılındı değil mi hocam? Şey, özür diliyorum, Mekke döneminde. Mekke döneminde namazın farz kılındığı konusunda bir tereddütümüz var mı? Kur'an son derece açık bir şekilde tevsik ediyor. Peki, Cuma namazını biz Medine'ye hicretten sonra kılınan bir namaz olarak biliyoruz. Bütün tarihi kayıtlar Resulullah geldiği ilk hafta e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gününe kadar e, Kuba'da kalıyor. Benu Avf e, kabilesinin Evs'in bir kolu olan Kuba'da kalıyor. Sonra e, akrabalarına haber verip şehrin merkezine yakın yerde oturan akrabalarının yanına gidiyor. Gelirken de yani akrabalarının yanına cuma günü giderken de öğlen vakti e, öğlen e, zaman namaz vakti gelince Ranuna'da, Ranuna denen yerde e, Benu Avf'un, e, Benu Salim kabilesinin şeyidir burası, e, toprakları, yurdu. Burada öğlen namazını kılıyor hocam. Cemaatiyle birlikte toplu kılıyor. Ve bu ilk cuma namazı olarak zikredilir. Yani bütün kaynaklarda Resulullah Medine'ye geldiği ilk günde cuma namazı kıldı. Toplu cemaatle namaz kıldı cuma günü. Tamam, eyvallah, bunu da tuttuk kenara. Ben şimdi şunu söylüyorum. Diyorum ki bakınız, bir ara yine bu kanalda konuşurken cuma namazı sorulmuştu. Altyazıda ben şu, şu ifadeyi kullanmıştım. Demiştim ki Kur'an-ı Kerim'de iki tane namaz vardır. Altyazıda farklı bir şey yazılmıştı. Onu hemen birileri e, oradan kendilerine paya çıkardılar. İsrafil Balcı ve e, işte İslamoğlu Hoca'yı da kastederek kanalında cuma namazı yoktur diye bir şey söylendi. Hocam bunu kim söylemişse kepazenin tekidir. Yani cuma namazı yoktur diyende. Hocam Kur'an-ı Kerim'de cuma namazı adıyla bir namaz yoktur. Ama cuma günü namaza çağrı vardır.
Kur'an-ı Kerim'de iki tane namaz vardır. Birisi farz namazlardır, birisi de nafiletenlek dediğimiz peygambere özgü namazdır. Dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim Medine'de yeni bir namaz ihdas etmemiştir sevgili kardeşim. Peki o gün kılınan nedir? O gün kılınan o günün öğlen namazıdır. Toplu kılındığı için cema'a namazı, cuma namazı, toplu namaz ve daha sonradan cuma olarak kesintisiz bir şekilde gelmiştir. Şimdi bizim gelenekte gitsek şurada bir ortalama cami cemaatine veya cami imamına sorsak cuma namazının referansını hemen bize Cuma suresini gösterir. Doğrudur, orada Cuma suresinde cuma namazına vurgu var. Ama ne diyor ayet? İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah. Dolayısıyla da cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ı zikre koşun. İfade bu. Dolayısıyla bakınız burada e, bu ayet ne zaman indi biliyor musunuz? Risaletin son yılında hocam. Şu çelişkiyi görebiliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki Resulullah Medine'ye geldiği ilk haftadan itibaren cuma namazı kıldı. Cuma namazının referansını götürüyorsunuz. onuncu yılda e, nazil olan sureyi gösteriyorsunuz. Ben de diyorum ki hocam birinci yıldan onuncu yıla kadar Resulullah'ın kılmış olduğu cuma günleri ashabıyla birlikte kılmış olduğu namaz, siz ona cuma namazı diyorsunuz ama Allah cuma günü öğlen namazının e, şeyini, öğlen e, namazını ilga etmedi. Bakınız, bir değişiklik yapmadı. Öğlen namazı kılındı hocam. Bunun adı cema'a, toplu namazdır. Dolayısıyla da ha şimdi gelelim hocam, siz buradan cumanın içini mi boşaltmaya çalışıyorsunuz? Haşa, öyle bir derdimiz yoktur. Biz e, vahye boynumuzu vermişiz hocam. Bizi o bağlıyor. Hı hı. Cuma günü namaza çağrı diyor. O zaman cuma günü namaza çağrı olduğuna göre, yani fes'av ila zikrillah dediğine göre cuma günü toplu cemaate açık bir vurgu vardır. Dolayısıyla da benim söylediğim, bu fakirin söylediği bu. Ee, ve elimizden geldiğince cemaatle namaza e, çağrıya katılalım. Bu vahyin de bir emri hocam. Hı hı. Bu bir. Dediniz ki kadınlar meselesi.
Evet.
Geleneksel algıda ve özellikle de Anadolu İslam kültüründe birileri kalkmış, bakınız yine birinci bölümde bir şey dedik. Ne dedik hocam? Peygamber Allah'ın emrine ipotek koyamaz dedik değil mi hocam? Hı hı. İlga edemez ama kıble örneğinde olduğu gibi Allah peygamberin ev, e, kararını değiştiriyor değil mi hocam? Hı hı. Peki e, peygamberimizin konumu bu, rolü bu olduğuna göre birileri hangi gerekçe ile cuma günü kılınan o namazın kadınlara farz olmadığını söylüyor? Bakınız, Arapça bilenler bilirler. Ben size şimdi bir fecaat anlatayım. Bir de bakın şu düştüğümüz duruma bakın. Hı hı.
Hocam ya eyyühellez, şimdi Arapça bilenler şöyle cümlemi, kırık cümle kullandım ama düzelteyim. Ee, Arapçada bir kaide vardır. Kadına ayrıdır hitap, erkeğe ayrıdır. Veya da toplu hitap vardır. Hı hı. Şimdi bakınız. Ya eyyühellezine amenu derken kadın erkek ayrımı yapmıyor. Bu bir. Fes'av ila zikrillah. Yani bakınız. Ya eyyühellezine amenu iza nudiye lissalati min yevmi cuma fes'av ila zikrillah. Ve zerul beyih. Bu bir. Ondan sonra ve iza kudiyetis salatu fenteşiru. İki. Ondan sonra da diyor ki vebtegu fadlen minallah. Üç. Hocam bakın ya eyyühellezine bir daha okuyorum ki anlatabileyim derdimi. Hocam bu an yani gö- gönlüm daralıyor bazen. Moralim bozuluyor. Bu kadar mı fecaat? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kadına erkeğe, erkeğe hitap, hitap var mı? Bu bir. Fes'av ila zikrillah. Kadın erkek herkese eşit. Ve izâ kudiyeti salatu fenteşiru fil ard. Üç. Fenteşiru herkese. Namazı bitirince dağılın. Ondan sonra vebtegu fadlan minallah. Ve Allah'ın e, fazlından e, rızkınızı arayın. Hocam bir ayette siz dört tane ihlal yapmışsınız ve diyorsunuz ki bu namaz erkeklere özgü namazdır. Kim bunu söylüyorsa vallahi vahye göre konuşmuyor. Daha ağırını söyleyeceğim ama gerek yok. Bizim birilerini haşlama gibi derdimiz yok ama mesela bugünlerde, son dönemlerde de fetvalarıyla ünlü olan ve İslam hukukçularının da yere göğe sığdıramadıkları bir akıldane fetvacımız var. O da aynısını diyor, biliyor musunuz? Cuma namazı kılmak için, yani cuma namazı kadınlara farz değil, cuma namazı kılmak için üç tane cemaat lazımmış. Bana siz bu ayetlere rağmen cuma namazının farz ol, kadınlara farz olmadığını gösteren bir tane uygulama. Bu ayetti hocam. Hı hı. Resulullah'ın uygulamasına geldiğimiz zaman Fazıl hocam, Resulullah cemaatini bayan erkek diye ayırmamış. Resulullah'ın cuma namazında kadınlar da vardır. Resulullah'ın hutbelerini dinlerlerdi. Namazlarına katılırlardı, sair namazlarına da katılırlardı. Bakınız, sahabe döneminden herkesin bildiği örnek üzerinden gideceğim. Hazreti Ömer hutbede iken, cuma günü hutbe veriyor. Hutbede iken ne yapıyor hocam? Hutbe irad ediyor. Ondan sonra e, insanların mehirlerini artırmaları nedeniyle e, evlenememekten yakınıyor gençlerin Ömer. Ve diyor ki e, siz e, işte mehirlerinizi artırıyorsunuz falan. Kadın çıkıyor diyor ki Allah'ın kantarlarla verdiğini sen hangi hakla bizden almaya çalışıyorsun ey Ömer dediği zaman Ömer ne diyor? Kadın doğru söyledi, Ömer yanıldı. Ne zaman oluyor bu hadise? Cuma hutbesinde. Hani siz sahabenin izinden gidiyordunuz hocam? Hani peygamberin izinden gidiyordunuz?
Allah aşkına kim hangi yetkiyle cuma namazının kadınlardan sakıt olduğunu söylemiş? Hocam böyle bir delil yok. Bu Kur'an'a aykırıdır, Kur'an'a meydan okumaktır. Kesinlikle bayanlara da farzdır. Bu o gün kılınan öğlen namazıdır, toplu kılınır. Bu kadar toplu kılınmasına vurgudan dolayı, yoksa Kur'an-ı Kerim yeni bir namaz ihdas etmedi Medine döneminde. Bunu lütfen anlayalım ve e, Cuma suresinden on yıl önce zaten uygulama olarak Cuma namazı kılınıyor ve namazlarında kesintisiz bir şekilde geldiğini o iki rekatlık meselesinde de söyleyeyim ki dikkat edin. Cuma e, namazı iki rekattır. Çünkü e, farz namazları öyle demiştik. E, ve bu uygulama aynen o şekilde de gelmiştir. Bu da onun belgesidir. Şimdi kaldı burada küçük bir konu. Hutbe herhalde süre bitiyor mu? Bitti mi?
Bir süremiz bitti hocam. Ee, çok kısa bir birkaç cümleyle alalım onu.
Yani şu kadar söyleyeyim o zaman e, hocam e, sadece e, hutbe ile ilgili. Hı hı. Peygamber Efendimiz Cuma namazından önce de Cuma namazından sonra da hutbe irad ederdi. Hutbe dediğimiz minber çok daha sonra oldu. Önce bir kütüğe böyle hurma kütüğüne yaslanırdı. İlk başta oturduğu yerde, sonra hurma kütüğüne yaslanırdı. Sonradan da bir minber edindi. Biraz daha yaşlanınca Resulullah Risaletinin son dönemlerine doğru. Dolayısıyla da böyle e, minber üzerinden namaz önlerinde veya namazdan sonra insanlar geldiği zaman Peygamberimiz konuşma yapardı. Şimdi bugünkü gelenekte hutbeyi sanıyorlar ki cuma namazının olmazsa olmaz rükünlerinden. Hocam hutbe e, Resulullah'ın en katı, en net sünnetlerinden birisidir. Bu illa namaz öncesinde, namaz sonrasında olacak diye bir şey yok. Resulullah namaz öncesinde de namaz sonrasında da. Ama genel uygulama insanlar namazlarını kılarlar, dağılırlar. Resulullah toplanır, halka bir şeyler anlatır. E, isteyen gider, isteyen oturur orada. Şimdi birileri kalkıyor diyor, bu, bu tarihsel kronolojiyi, gerçeği göremediği için. Birileri geçenlerde birisi bir link atmış bana, gördüm. Efendim e, şey e, ayette e, ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'a fes'avu ila zikrillah diyor ya. Aa fes'avu ila zikrillah diyor ya burada. Aa, Allah'ı zikre koşun. Namaz kılın demiyorsa ha diyor burada bir şey vardı. Neydi bu? İşte diyor bu namazdan önceki e, yani bugün olduğu gibi namazdan önceki hutbeydi diyor. İlâ zikrillahı da getirdik, hutbeye sabitledik hocam. Günaydın ama ben de şunu söyleyeyim ki ve mübarek hoca bunu söylüyorsun da bir de sonunda o ayetin sonunda devamında da on birinci ayette وَتَرَكُوكَ قَائِمًا diyor. Yani o, o hutbe, Peygamberimiz hutbe irad ederken bir kervan geliyor, insanlar gidiyorlar. Ee, Peygamberimiz hutbede iken on bir on iki kişi kalıyor. Kalanlardan bir iki tanesi de bayandır. Bunu da bu arada so- söyleyeyim. Ve e, ayette açık. Ve terekûke kâimen diyor. Yani sen ayakta konuşurken seni terk ettiler ve ashabın bu durumunu eleştiriyor. Ve o dönenler bir daha gelmediler. Niye gelmediler? Çünkü cuma namazı kılınmıştı da o yüzden. Yahu şunu bile anlayamıyoruz. Ben ne anlatayım hocam? Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Ee,